Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Lancelot oynayacağım. Şimdi buradan başlayacağız. Buradan başlayınca W ile başlamayı seviyorum açıkçası. Hemen şöyle şuraya vurarak başlayalım da. İki tane yabancı attı. Birisi gitti üzerine inatla change aldı. Yani Hayabusa'ya karşı inşallah ayakta kalır. Ölmez de durursa iş yapar aslında ama nasıl ölmeyecek de duracak onu bilmiyoruz artık. Kesemedim ya. Keşke ben niye Lancelot'ta bu arada redden başladım ki? Bu arada o canları da almadım. Tam vurduğu yerde. La kardeş normalde geçmemen lazım o kadar hızlı ya. Neyse. Yanlış yerden başlamanın bedelini ağır ağır ödeyeceğiz birazdan. Şimdi tekrardan buraya geçelim. Niye redden başladım ya hakikaten. Vur. Aha düştü. Varan bir. Başka bir şey de pek beklemiyorduk zaten de. Neyse. Şunu hemen yapalım. Hayabusa 3. Aha çekti. Hadi güzel. Güzel. Onu sakın bırakma. Sakın bırakma da. Ne işe yarayacak ki? Ben level alamadım ya. Ne vursak kârdır. Güzel. Bravo. Lancelot Selena'ya bir dikkat. Atacak mı stun? Atmayacak. Kötü yerden başladım. Kötü devam ettim. Ama problem yok. Toparlarız. Toparlarız. Hemen şöyle şuradan altın ormanlarımızı alarak başlayalım oyunumuza. Şu arkadaştan tekrardan bir yük alalım. Sen bozulabilirsin. Sorun değil. Şimdi bozulmazsın artık. Bir şekilde yük toplayıp oraya girmek lazım. Ve şu anda fight dönecek bu arada. Şunu almam lazım. Yoksa fight'ta hasar yetiremeyeceğim buraya. Evet tamam, dikenli gülle geç kalacak ama o da yediğimiz altın bedeli olsun. Ölmeyin. Orman almaya çalışıyorum. Gördü mü? Güzel. Ama tamam. Uy, çok iyisiniz oğlum ya. Bravo. Bravo. İşte böyle tamamlayın ya. Adamsınız adam adam. Veletler. Bravo size. Hemen burayı alıyorum. Şimdi işte dikenli gülle zamanı. Birazcık da şu canımı doldurabilirsem eğer iyi olacak. Vur bakayım. Oh ver. Tamamdır. Biraz off tank bir dizilim gidebilirim bu oyun.
Güzel. Çok mükemmel kestik bu arada. Hem flash'ı gitti, hem öldürdük, hem kuleden şimdi altın alacağız derken tam da o cümlenin peşine Khufra atlayabilir diye bir cümle kullanacaktım. Daha o cümleyi kullanmadan
Humans are works of art.
tamam. Çıkmam lazım. Şu an durumum iyi değil. Ve hala ben 3 tane asistli oyun oynuyorum yani. Sinir bozucu bir durum. Biraz önde olsaydık iyiydi bu oyunda ama kötü oldu. Bizim çocuk da büyük ihtimalle stun yedi, sonra yatmış orada aşağı. Gördüğünüz gibi.
Faith guides my sword.
Şöyle. Devam. Vur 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 vur. Şu avcı darbesinin bitmesi lazım ya. Bir de toplu hedeflere saldırmam lazım. Yük toplamadan gidersem. Bana işte şimdi burada bir yardım lazım olabilir. Hoca. Gel buraya. Tamam. Hiçbir şey çıkmaz bu arada buradan. Gelecek.
Consider my God.
Tamam, güzelsin. Gel. Gölgesi yok. Gel gel gel. Gölgesi yok. Çok rahat bir kaplumbağa olur. Al hemen. Al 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 al. Güzel. Şimdi
Embedded within
hemen maviye geçeceğiz. Khufra çimlerde. Bir yerden atlar. Güzel çıktı. Yukarıdakini atladı bu arada. Change, dayan oğlum. Geliyorum şimdi. Karşıda tanıdık var mı bu arada ya? Bilmiyorum. Nickleri böyle aşina geliyor gözüme ama emin değilim.
I'm here to save them from the swamp of sins.
Geliyorum. Gelemiyorum. Mecbur gidiyorum. Bir level önde miyim ondan? Evet. Dikkat et. Fight dönmüyor ya adam akıllı.
Humans are works of this.
Vur bakayım.
Perfect
Vur. Bitmeyen savaşa döndüm. Ya son zamanlarda hiç çıkmadığımı fark ettim. Ya gerçek hasarı çok eksiltiyor. Ufacık bir gerçek hasar o kadar etki ediyor ki oyunda. Oğlum orta koridor gitti ya.
I'm here to save them from the swamp of sin.
Yetişmeye çalışacağız. Tamam. Seni görüyoruz bu arada.
Güzel. Güzel. Bozdurdum. Şunu ama kuleye tanklamış ve onu kesmiş olun ya. Bak ben bunu düşünüyorum, siz de düşüneceksiniz lan. Allah Allah. Bak, nefret ediyorum böyle şeylerden ya. Geber. Şimdi hemen mavi alıp bir tur kaplumbağa alabilirsek iyi olacak. Ah, sen de öyle oğlum. Çok güzel. İki tane kili verin. Adam bizi birazdan turşu gibi kessin.
Works.
Olur mu? Ne yapıyor bu ya? Burayı temizleme şansım yok artık. Gitti orası. Orası gitti. Güzel. İyi oldu. Çok iyi oldu hem de.
Consider my actions God's will.
Tamam, bunu keseceğiz o zaman.
I have no weakness.
Yok. Yok aga. Yok.
Will not win.
O da düştü. Aptal gibi killer veriyoruz adamlara ya. Öl. Şimdi ikinci balta yapmalı mıyım? Bence yapayım. Ani hasar eyvallah da takım çok tank değil. İçeride biraz kalmam gerekecek. Bir ikinci balta, sonra bir zırh delme, en sonunda bir antik yapar, dizilimi tamamlarız.
Guide my
Şurayı kazanmalıydım ya. Kıvrak oynadım da. Yetenek tutturamayınca kıvrak oynamak da bir işe yaramıyor işte. Hemen buraya alalım. Lord'a mı başlamışlar? Kim dedi oğlum size Lord'a girin diye şöyle bir oyun durumunda ya. Güzel. Yardım lazım. Oynayamadı bu arada.
I came to be embedded within
Değmesin. Ne olur şunu kesin ya. Lütfen. Hadi. Tamam güzel. Bak buraya güzel oynadım işte. Tamamdır. Toparladık. Yukarıyı telafi ettik. Siz başlayın orada. Ben gelemem. Lord'a başlayın. Alo. Kesseniz oğlum Lord'u hadi. Güzel. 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 Tamam şimdi bekleyin. Lord'u bekle. Bence şu an antik bir tık daha yakışır mı? Yok. Sen zırh delme ver.
This is the perfect sanctuary.
Okey, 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 okey. Gölgeyi atıp buradan yaylanmış.
I'm here to save them from the swamp of sin.
Zaten biliyorduk. Şimdi Lord'la beraber bitirebilir miyiz? Zor. Zor. Keşke şu an redimi almış ve mavimi alıyor olsaymışım. İtme ya. İtme dur. İtme.
Fate guides my sword.
Ama itti. Tamam o zaman red'i alamayacağız. Yapacak bir şey yok. Fight'ı satamam şu anda. Güzel. Franco ulti attı. Tamam. Leslie'yi kesmem de yeterliydi ya. La kardeş bir kaybol git kurban olayım ya. Laf attığımız change manyak attı gördün mü? Bu hayat böyle işte. Kes bakayım şu kuleyi. Lan!
Time for redemption.
<laughs> Bir de ölüyormuşum var ya ne gülerdim ya. Bitiremedik ama oyunu. Deflerler ama her tarafı açarız bence. Vurun. Vur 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 vur. Kral Change'de yargı dağıttı ya. Hayabusa'nın hatası bu arada. Çocuğu kesebilmeleri gerekiyordu.
I'm here to save them from the swamp of sin.
Kesemezlerse böyle bedelini öderler işte. Geliyorum oraya. Sen öldün. Minyon doğdu bu arada. Sek sek yapıp birini kesemez miyim?
This is the perfect sanctuary.
Güzel. Ölmedim. Değil mi? Evet.
Ölmeyeyim be. Ya <laughs> Allah Allah. <laughs> Niye ölüyorum? Beni niye öldürüyorsunuz? Ben mis gibi yaşıyorum hayatı yani. Benimle ne alakanız var? Neden yaptım bunu? Söyle bana. Öldüm, MVP'm gitti ya. Canınız sağ olsun. Neyse, canınız sağ olsun. İlk Lancelot maçını dün çekmiştim. Bugün de bunu çekeceğim de. Bugün güncelleme geldi oyuna falan. Biraz sıkıntı olan değişiklikler var. Çok değişiklik var. Çok şey buff almış, nerf alanlar falan var. Vesaire vesaire. Bu arada şundan bir tane daha yük alalım. Ondan sonra keselim bunu. Bu şekilde daha iyi olur. Güzel. Şimdi burada kimse yoktur inşallah.
Run away before I put my sword.
Tamam. <clears throat> Pikleri şöyle göstereyim size. Ayakkabıyı hızlıca saldırı hızı yapmam lazım. Lilia'nın yük dolum hızını mesela çok hızlandırmışlar. Ama artık Lilia'da ulti attığınızda yükler fullenmiyor. Böyle bir değişiklik getirmişler. Yani iyilik mi etmişler, kötülük mü etmişler? Biraz tartışılır yerine, pozisyonuna göre.
Blink and you might miss the show.
Ama tarihe karıştı demek ki böyle bir şey. Durum bundan ibaret. Yeni gelen itemler falan var. Bunlardan bahsederiz. Ama şu anda değil. Şu anda bu elimdeki Lancelot videosunu atacağım.
Careful, I may break your heart with my sword.
Şöyle. 4 olmuyor bu arada artık. Ekstra bir şey ya da biraz beklemeniz gerekiyor. 4 level olma sınırını biraz zorlaştırmışlar. 6 level olmaya biraz hızlandırmışlar. Tabii 6'da bir şey kazanmıyoruz fakat şunu şunu atalım. Yani 2 tane skoru vermenin bir mantığı yoktu arkadaşlar ya. Ama ben buradan başlamak zorundaydım yani. Ölmesen de sakın.
Hope they won't struggle. Want to keep myself clean and
Kötü oldu bu. Ona değil de diğerini atlayabileydin.
elegance is never
Belki bir şey çıkardı. Ömer üzgünüm. Senin bütün farmı yedim. Ağlama sakın. Ağla diye dur. Vallahi kötü oldu. Ama yapacak bir şey yok.
sharp.
Kaplumbağaya dönmem lazım bu arada. Çok ayıp linçleyin yorumlarda.
No road without
<laughs> Kaplumbağada mı? Değildir ya, sanmıyorum. Ben şunu alayım. Kimdi ormancıları? Hanzo. Nasıl yaparız? Umutsuzlukla başladık ama devam edeyim mi acaba?
Careful, I'm
Ya da 3 tane saldırı itemi olan ne var cepte?
my sword.
Ece Deniz Avcı Darbesi. Avcı darbesinde 2 tane var. Tamam, bunu alalım o zaman. Geleceğim ona, bekle. Bekle.
Run away before I put my
Güzel. Güzel. Güzel.
Not a pity.
Oraya tekrardan giremeyiz. Ama şöyle bir hasar vurur. Sonra yeteneklerin dönmesini bekleyip bu arkadaşı da keseriz.
And you might miss the show.
Tamam. Yeteneğimin gelmesi lazım.
Meteors are fleeting. Constellations remain.
Düz vuruşlarla keserim bunu. Öl.
I was expecting a tougher fight.
Bekle şimdi.
Feel my
Tamam. Bir de kendimi çektirmeyip şunu da bir çalabilirsem.
precision.
Ultisi döndü diyecekken döndü ya. Ah be oğlum ya. Şunu bir çalabilseydim. Ah!
Races, I seize.
Olsun ama buradaki aksiyonu sevdim. Hızlıydı buralar. Keyifliydi. Altında pek bir fark yok. Ula turşu kaç eldir bu ne kin? Kanka kinlik bir durum yok. Oyun oynuyoruz. Kaç eldir karşıma geliyor da. Şey oynuyor. Kimi oynuyor? Bir el saflaştırılı oynadı. Bir elde pençe oynadı. İkisi de benim için ekmek. Ekmek yani. Ben de tam Lancelot videosuna denk geldi çocuk. Savaşçı mavaşçı oynasam büyük ihtimal bu kadar kolay olmazdı ama Lancelot'a karşı yapabileceği pek bir şey yok. Çaresiz biraz. Ben bitmeyen savaş istiyorum ya.
Here, time to test my swordsmanship in real battles.
Ver. Onun gerçek hasarı çok hoşuma gidiyor. Sen daha dur. Senin ormanına giremedik. Oyun biraz kötü başladı benim için. Tamam. Anam onda yük varmış.
Almost got me.
Geri bas lan. Kaplumbağa alalım. Bana buna yardım lazım. Dur bakayım. Pençeyi buna bir atmasam öyle güzel olur ki ya. Şuraya koşsanıza. Şuraya koş.
Get ready to...
Oradalar. Mecbur onu alacak. Ama yani kimse gitmiyor ki.
Careful, I may break your heart with my sword.
Tamam. Güzel. Şimdi bu çocuğu bir kere daha oyundan düşürmüş olduk. Güzel. Bu niye X'in dibinde bekliyor? Sen tank değil misin oğlum? Ne yapıyorsun burada? Bum bum. Bum. Hop bum. Hop bum. Bum da.
And you
Lan oğlum duruyor mu ultin lan manyak? Nasıl atmamış olabilirsin sen ultiyi? Ne öldü o zaman Lilia ya?
Hay hakikaten neye öldü Lilia? Çok garip. Niye öldün lan Turşu Ömer?
My turn to be the game changer.
Abi aha dolu orası. Turşuya bak, orada bekliyor bizi. <laughs> Ne yapıyorsun orada ha Gus? Minik Gus. Turşu Gus. Hop geç. 4800. Bu arada bunları anlamadım. Tank falan yok bunlarda. Dolaşı kim yapıyor? Minstar yapıyor. Grok XP'ymiş. Ulan var ya, Clint'in yüzünü görmedik la bu oyun. Kardeş kusura bakma ya.
Feel my charm.
Kesemeyeceğim mi yoksa?
Rest under the scars of Titans.
Oo. Nerede? Ta burada.
Keep up if you can.
Nereden gidiyor? Şunu hemen almam lazım.
I'll put you to good use.
Hop hop. Geri bas. <laughs> Hayır sen son pikten hayırdır Lancelot'a karşı gidip Hanzo alıyorsun.
Without
Ha? Sen hayırdır ya? Hı? Oğlum adamı bitiririz lan. Hop. Vur, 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 vur. Abi ya arkadaşlar lütfen hep bunu çok ciddi söylüyorum. Hep keşke bunları izleseniz de ben sabah akşam Lancelot, Hayabusa, Link, Fanny falan oynasam. Ama hep bunları yani. Böyle ben gidip Dyrroth Myrot oynamak istemiyorum ya. Vallahi istemiyorum. O kadar iğrenç ki yani. Güzel. Şuna bak ya. Şu kahramanın aksiyonuna, mükemmelliğine bak. Bir de Dyrroth alacağım da taş taştır basacağım da milleti keseceğim arkadaş. Kardeş neydi sen? Ah be kardeş. Kardeş öldün. Hocam onları bir toplayalım biz. Eyvallah.
I may break your heart with my sword.
Bakayım hata gelir mi? Bakayım. Kule dibinden açılmayacak gibi duruyor. Ama burada oyunda yapabiliriz ha.
Blink and you might miss
Yok. Minstar'dan korktum. Hani ulti atar mı falan diye. O yüzden birazcık çekinerek oynadım. Bekle.
Oğlum niye terse gittiniz lan? Dikkat. Geliyor.
You almost
Hocam geliyor hocam. Geliyor ama bir şey yapamaz. Yeteneğimi hatta
swords for my enemies, roses for my love.
vurma ikinciyi. Aşağı dönmüş. Ver umutsuzluğu da. Aslında umutsuzluk yapmasam da olur da. Dur bakayım. Hemen mavime dönüyorum. Sizce de çok keyifli değil mi ya? Allah'ım şunların güzelliğine bak. Harakiri oraya uçuyor, buraya uçuyor. Yani işin kötü tarafı şu. Sürekli farklı şeyler oynayıp farklı içerikler çıkartmaya çalıştığım için bir kahramanda böyle çok iyi seviyeye çıkamıyorum. Ben sürekli Lancelot Hayabusa oynasam var ya. Hey gidi hey ya. Hey gidi hey. Ama yani oynuyorsun, ayda bir kere oynuyorsun, sonra video atıyorsun. Şu benim ayda bir oynayışım yani.
Elegance is never.
Elim ısınsa sürekli oynasam bunları, siz düşünün neler çıkacak ortaya. Tabi orada vuracağımızı vurup sonra yaylanmak önemli. Yeteneğimin dönmesini bekliyorum. Vurmasaydın onu keşke ya. Güzel. Gir orada. Bu Gust ne yaşıyor la? Turşu. Turşu.
Struggle.
Vur hoca, vur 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 vur. Şunu şöyle yaptık mı da yolumuza gideriz. 1-7 kim oynuyor, Gus mu?
Clumsy never stood a chance.
Bizim Ömer tam toksik ya.
Swordsmanship and love.
Öptünüz. Uyarıyorum ama yine yazıyor yani millete. Laftan anlamıyor velet. O yaşlardaki herkes de var böyle. Genel hattıyla herkes demeyelim tabi de.
Beauty.
Genelde oluyor böyle.
Relations remain eternal.
Ama bazen hoşuma gidiyor yani böyle milletle uğraşması. Nerede la? Toa base'de. Oha. Şimdi kardeş buradan bunu alırız. Buraya gelecek bir delikanlı var mı?
Well, make do with this.
Oo, flash attı.
Elegance is never outdated.
<laughs> Hop. Geri bas. Aslında arkayı görselerdi oynayabilirlerdi oraya. Dur şimdi minyonlar geliyor.
Keep up if you can. I was expecting.
Yapma ya. Tam çıkıyordum ama.
Alt taraftaki Lord'u da o an görmedim. Görsem yeteneği en azından oraya atardım. Ve belki ulti atarken de ki o havada geleceği sürede belki benim ultim tekrar dönerdi. Gerçi W. Onu dodge'lardım, o hasarı yemezdim ama olmadı artık, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Hanzo'yu hemen alınacak pick değil. Yani bir görmeniz lazım karşıyı. Oyunda Ling, Lancelot, Fanny, Natalia, özellikle bu dörtlü varsa Hanzo alıp oynamayın. Yani ortalamanın ve ortalama ve ortalamanın üstü bir oyuncu size oyunu biraz dar eder. Alıp oynanması pek mantıklı değil.
Time, shall we?
Haberiniz olsun. Çünkü gölgenizi çabuk takip eder. Hanzo zaten şey değil yani savunması olan bir kahraman değil. Gerçi bazen tankta kasanlar görüyorum. O belki böyle maçlarda oynanabilir. Ya da böyle bir şey oluyorsa bile bir tane tank itemi koymak zorundasınız. Ya da off tank kasmak zorundasınız bu yaşandıysa. Full saldırı çıkmanız hiçbir işe yaramaz. Kimseye hasar vuramazsınız. Sadece ölürsünüz yani. Bir şey değişmez. Es kankam. Canım benim.
Time to test my swordsmanship in real battles.
Vur şunu. Minyon gelmiyor mu? Minyon gelsin. Şurada bir seksek oynayalım.
Run away.
Hayır. Çok hasar aldım. Gereksiz hasar aldım ya. Tamam bitsin artık, hadi sıkıldık. Biter mi? 4 kişi bizim orada ya. Sadece Hanzo var ve gerçi Clint de var. Hanzo sanırım ulti atarsa bitirtmeyebilir. Ama ultisi yok. Yanlış oynadı. Bunu yapmasam içim rahat etmezdim. İçim rahat gitmezdim. S diyor. <laughs> S. Zaten orada bir gereksiz bir değişik bir fokus yedim. Onu aldım yani. Eyvallah. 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 Taçlandıramadık. İlk oyunun normal oyun safhası çok etkili değildi. Sonlardan çok iyi işler çıkardım. Oyunun da erken oyununu çok iyi oynadım. Sanki şuralarda aslında kötü oynamadım da yani daha iyi oynanabilip taçlandırılabilirdi. Öyle. Şimdi bakalım oyun sonu tablosuna. Gereksiz ölümlerle beraber de MVP yine bizim Vele'de salmışız. 0.5 puanla. Böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.